May Cry. <laughs> Ee, Sasi beri bak, Sasi beri bak. Bakıyorum Koray'a. Baktım ha. Bakıyorum ha. Ha bakıyorum. Nasıl bakılıyor beri? O beri bakma olayı nasıl oluyor? Şöyle mi oluyor yoksa? Böyle bu tarafa bakarken birden beri bak beri. Böyle mi oluyor? Nasıl oluyor? Bakıyorum ha. Ah. Daha bakayım mı? Nasıl bakayım daha? Bak bakıyorum bak. Bak görüyor musun bak? Bak kocaman göze bak. Bak görüyor musun? Nasıl bakıyorum görüyor musun bak? Nasıl bakıyorum bak. Gördün mü bak? Ee, yo yo vurmayacağım merak etmeyin. Ee, şaka şaka. Affedersiniz kusura bakmayın. Özür dilerim pardon. Affedersiniz pardon kusura bakmayın. Kamera nerede? Kamerasını bir kıramadım ama. Bir yıldan beridir kameraya uçuyorum. Ka- yapmadığımız kalmadı. Ee, bak hiya diyor. Görüyor musun kızı? Hiya. Ne hiyası lan ne hiyası? Onun adı hiya amına. Hiya miya ne amına? Hiya hiya. Here oğlum here. Here diyeceksin. Aha here. There. Here. There amına. Hiya. Here la here la here here. Ben mi öğreteceğim Türk olarak kodumun yerinde? Here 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 here. Allah Allah ya. Bir İngilizce öğrenmediler kodumun yerinde. Yüz defa söyledim. Şu Afganistan'a, Afganistan, Pakistan'a, Pakistan demeyin. Yok amına. Diyecekler illa adamı kanser ediyorlar ya. O ağızlarını yırtacağım böyle. Pakistan derken böyle ağzının ortasına böyle alacağım. Bak nasıl alacağım biliyor musun bak. Şimdi bak şöyle alacağım bak şimdi bak. Duruyor ya bak bak. Bak şöyle duruyorum bak. Şöyle duruyorum bak. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum bak. Şimdi bak şöyle yapıyorum tam bak. Bak şöyle duruyorum bak şimdi bak. Şöyle yapıyorum. Şöyle. Affedersiniz kusura bakmayın. Aa bilmiyorlar. Aa! Yazın bakayım en çok hangisi D vardır? Evet balıkta D vardır. Yani bu nedir? Bunu içtikçe dişlerin düzelir değil mi? Hı hı. Bok düzelir. Onunla ne ilgisi var amına? Ne alakası var? Keşke öyle olsa da hiç diş fırçalamasak. Habire bundan yesek. Habire bundan yesek amına ha. Keşke öyle olsa. Ama öyle bir şey yok adamın. Neden yok? Ha? Niye yok adamın şeyine? Niye yok oğlum? Ha? Niye yok?
Affedersiniz, pardon, kusura bakmayın. Affedersiniz, kusura bakmayın, pardon, özür dilerim, pardon. Affedersiniz, pardon, kusura bakmayın. Bir saniye, şöyle bir düzelteyim. Şeker hastalığım tutmuyor, kusura bakmayın. Kendime şey olamıyorum.
Oğlum bak ben normalde böyle yayın yapmam ya. Bak bak ne güzel bak şu an bak ha. Görüyor musun? Ne görüyor? Ne? Ne görüyor? Ne görüyor? Ne görüyor? Ne görüyor? Ne bu? Ha?
Özür dilerim, kusura bakmayın. Affedersiniz, pardon, kusura bakmayın, özür dilerim.
Is at your destination. It's
Taksicileri savunun, en büyük taksiciler oğlum. Taksiye binin oğlum, Uber'e mübere binmeyin. Taksi, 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 taksi. Affedersiniz. Affedersiniz, kusura bakmayın, pardon. Yine gaz oldu. Özür dilerim, pardon. Şeker hastalığım var da biliyorsunuz. Hapların etkisiyle böyle oldu. Var.
Seni çok seviyorum, seni bugünlere getiren mizahındı, dinle.
Var. Var abi.
Sana bir kerelik beş bin lira teklif ediyorum.
Tamam.
Benimle iletişime geç ve otelde buluşup siklerimizi birbirine sürtelim, oh yes.
Ne yapalım sonra, kıvılcım mı çıkaralım?
Bir saat sürtüşelim, oteli sen seç, otelin masrafı da.
Ateş mi yakalım? Ateş mi yakalım? Kıvılcım mı çıkaralım? Ne yapalım birbirine? <laughs> Ulan buradan şey geldi aklıma. YouTube'da vardı ya hani bir tane. YouTube'da hani e, bir tane e, Nokia Nokia reklamı vardı, hatırlıyor musunuz? Doktor Tolgacığım çok sağ ol. E, e, neydi adı onun? Hani şu... Pardon, affedersiniz, özür dilerim.
Hatsune Miku ile evlenen adam bir pop Vocaloid dinleyicisinin ve bir
Sınırları zorlamayın. Duracağımız yerler var. Durmamız gereken yerler var. Ben duracağım yerde duruyorum. Ben sizinle olan ilişkimde size saygılı davranıyorum. Hiçbirinize kalkıp ne yapıyorsun yavrum falan yapmıyorum. Dolayısıyla siz bana yapabilirsiniz evet. Ama bunu hani artık böyle nefret durumuna falan hani getirirseniz eğer, ulan ben bu herife troll yapmaya çalışıyorum. Herif bir türlü yemiyor. Herif bir türlü beni banlamıyor. Herif bir türlü beni banlamıyor. Ben bunun anasına sövüyorum, bacısına sövüyorum, sülalesine sövüyorum. Pezevenk bir türlü banlamıyor. Kafayı yiyeceğim, ne yapacağım lan? Diye böyle artık bin defa artık uzatırsanız o zaman siktir lan diyorum. Götüne bana böyle çakıyorum bak. Nasıl çakıyorum biliyor musun? Bak şöyle bak. Bak şöyle duruyorum böyle bak, tamam bak. Şöyle duruyorum bak. Bak şöyle duruyorum bak. Nasıl çakıyorum biliyor musun? Bak şöyle bak.
Affedersiniz, kusura bakmayın. Affedersiniz, pardon, kusura bakmayın, pardon. Özür dilerim, pardon. E, Erman da armut dalda asılsın, haramın başı nasılsın? <laughs> Ban. Ağzınıza sıçarım. Attırırım. Banlarım. Nasıl banlarım biliyor musun? Bak şimdi bak şöyle banlarım bak. Şimdi bak şunu görüyor musun bak. Bak şimdi bak şunu görüyor musun? Bak şimdi bak. Nasıl banlarım biliyor musun bak. Bak şimdi bak bunu böyle sallarım böyle bak. Bak böyle sallarım tamam bak bunun şeyi bak. Bak şöyle sallarım bak sonra alırım böyle böyle sallarım.
İyi yayınlar abi, Türkiye'deki bilgisayar fiyatları hakkında ne düşünüyorsun uzun süredir? Bilgisayar mı konsol mu alsam diye düşünüyorum. İyi akşamlar, seviliyorsun, kalp.
Affedersiniz kusura bakmayın. Bir saniye. Ben özür dilerim pardon, affedersiniz kusura bakmayın. Birazdan sizinle çok psycho şeyler paylaşacağım. Birden onun heyecanı bastı. Kosovalı Mehmet, Kosova demeyin bana ya. Kosova deyince aklıma direkt Kurtlar Vadisi geliyor. Can Polat geliyor aklıma. Can Polat. Ay hala şokundayım ha. Ay hala şok. Aa hala şok. Aa, aa bak. Aa, aa bak hala şokundayım. Aa. Bak görüyor musun bak? Aa bak bak görüyor musun bak? Aa bak görüyor musun? Olmadı bak. Affedersiniz kusura bakmayın. Affedersiniz özür dilerim pardon kusura bakmayın. Bu arada bu görmüş olduğunuz şey kameramın duvara çarparak oluşturmuş olduğu çiziktir. Şu anda fark ettim. Aa, şöyle yapalım isterseniz. Şöyle bir duvarıma çevireyim. Duvarıma bakın. Vuruyorum ya kamera duvara çarpıyor ya her seferinde. Şu anda fark ettim bunları. Işıktan. Abo nasıl kapayacağız onları ya? Ha? Nasıl olacak? Söyle bakayım, boyacı sıvacı var mı aranızda? Ha? Nasıl olacak? Yukarıda bir sorun yok Allah'tan da. Heh, bas misafir sayısı yetişkin çocuk. Çocuk yani çocuk olduğumuza göre. Yok sıfır bir yetişkin bas. Hadi arama. Heh. Şimdi burada otuz Kasım otuz bir Aralık günün şeyinde bak kişi başı günlük iki yüz yetmiş beş lira. Kişi başı günlük altı yüz seksen yedi lira. Görüyor musun? Ne görüyor? Ne görüyor?
Nereye bakıyor? Nereye bakıyor?
Abi İngilizceyi native dilimiz gibi konuşmam ne kadar şuur alır sence?
Nereye bakıyor? Nereye bakıyor? Nereye bakıyor?
Bir de Uni'yi yurt dışında okumak isteyen birisi neler yapmalı? Kalp oyun for.
Nereye bakıyor? Ne diyorsun? Ne diyor? Ha? Ne oluyor? Nereye bakıyorsun kodum? Affedersiniz, kusura bakmayın. Özür dilerim.